Yine yeni telefon bağlantılarımız var. Amasya'dan bir telefon bağlantımız var. Serap Varol, Amasya Merzifon'dan arıyor bizi. Serap Hanım, duyabiliyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum Harun Bey.
Yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun, sizi sormalı.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sesiniz gayet güzel geliyor. Amasya nasıl? Merzifon nasıl?
Amasya güzel. Şu anda soğuk. Bir malum sonbahar kış mevsimine girdik artık. Soğuk.
Korona ile mücadele nasıl gidiyor? Şu anda yaygınlık durumu nedir?
Korona ile mücadele, yayılma durumu şu anda çok fazla olduğunu duyuyoruz. Sadece aldığımız bilgiler dahilinde ama çoğu insanda maske var. Mesafe kuralına pek uymuyor insanlar ama maske kullanıyorlar.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim hakkımızda.
Amin, amin. Sanırım bir kamu kuruluşunda memursunuz.
Evet.
Orada kurallara uyuluyor mu?
Kamu kuruluşunda kurallara uyuluyor.
Vatandaş uyuyor mu?
Vatandaş uyuyor. Girişte HES kodu istiyoruz zaten vatandaştan. Vatandaş HES koduyla giriş yapıyor binaya. O şekilde uyuluyor.
Yani herhangi bir sorun gözükmüyor şu anda.
Herhangi bir sorun gözükmüyor.
Sizin sağlığınız iyidir inşallah.
Yani benim gözlemlediğim şu anda. Çok şükür bizler de iyiyiz. Hayırlı olsun kanalınız.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet, Amasya'da nasıl gözüküyor? Üniversite TV fikri nasıl?
Gayet güzel. Güzel ilerliyorsunuz. Birkaç gündür yayınınızı takip ediyoruz sizin.
Evet.
Askıdaki kitap uygulamanızı da çok beğendik. Biz de bir katkıda bulunmak isteriz kitap uygulamasına.
Aa, çok mutlu ettiniz bizi hakikaten. Genelde iş adamları, belediye başkanları falan bu konuyla ilgili gayretkar oluyordu. Bir vatandaşımızın bu konuyla ilgili ilgili olması, katkı sağlaması bizi daha da mutlu etti.
Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız bu konuyla ilgili.
Tabii ki, tabii ki. Adet belirtmek ister misiniz yoksa daha sonra mı adet alalım?
Daha sonra da belirtebilirim.
Olur, siz nasıl arzu ederseniz, ne zaman isterseniz o zaman bize bildirebilirsiniz.
Nasıl uygulamanız nasılsa. Tamam.
Sizin bu askıya astığınız kitapları biz Türkiye'nin dört bir tarafından bizi arayan, askıda kitaptan ben faydalanmak istiyorum diyen vatandaşlarımıza biz bunları kargolayarak gönderiyoruz. İnanın o kadar çok telefon alıyoruz ki telefonlarımız hiç susmuyor.
Hı hı.
Türkiye'nin dört bir tarafından öyle ilginç hayat hikayeleri, öyle ilginç anılar dinliyoruz ki yani anlatsak burada birçok programa sığmaz yani. İşte 10 çocuğum var diyen mi dersiniz, 8 çocuğum var, şu kadarı şurada, bu kadarı burada diyen mi dersiniz? Çok ciddi sorunlar var, çok ciddi problemler var.
Evet.
Dezavantajlı grup çok fazla. Bu yüzden bu dezavantajlı grupları çok fazla ifşa da etmek istemiyoruz ama hakikaten ülkemizde sıkıntılı bölgeler, sıkıntılı yerler var. Yani kitapla ilgili insanların sorunu yok aslında da insanların sorunu şu, istediği kitaba erişemiyor. Okumak istediği kitaba erişemiyor.
Evet.
Bunu şey gibi değerlendirebiliriz. İlla ki herkesin karnı doyar ama sevdiği yemeği daha keyifli, daha mutlu, daha heyecanlı yer.
Hı hı.
O yüzden biz insanların istediği kitaplara erişme konusunda onlara destek oluyoruz. Çünkü üniversite Kitap Evi'nin sitesinde 90 tane, 100 tane set var. Bu da ortalama 6000 çeşit kitap yapıyor. Ciddi bir arşiv yani ciddi bir kitap deposu. Dolayısıyla oradan istediklerine erişmeleri onları da mutlu ediyor.
Evet.
İstediği kitabı okumak ayrıyeten şevklendiriyor insanları.
Evet.
Sizin okumayla
Bizim de bir katkımız olsun. Okuyamayan, alamayan arkadaşlarımıza katkı sağlamak isteriz elimizden geldiğince.
harikasınız. Çok sağ olun. Çok çok naziksiniz. Sizin okumayla aranız nasıl?
Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla değil açıkçası. Çünkü çalışan bir bayan olmak biraz zor. Ev işi, çocuklar akşam eve gelince. Vakit buldukça elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ama tabii ki çok fazla değil.
Çok haklısınız.
Ama çocuklarımı okuması için çok fazla yönlendiriyorum. Bu arada iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Biri 6. sınıfa gidiyor, biri daha 3 yaşında. Ama elimden geldiğince çocuklarımı destekliyorum okumaları için.
Ama çocuklar genelde, özür dilerim sözünüzü kestim.
Kendim de.
Çocuklar genelde anneyi babayı modelliyor. Yani anne baba akşam belli bir saatte elinde kitap okuma yapıyorsa ya da okuyorsa çocuklar da dolayısıyla onu modelliyor. Yani siz ev işi yaparken çocuğum kitap oku, çocuğum ders çalış deme olayı çok da etkili olmuyor açıkçası. Yayınımıza bağlanan bir arkadaşımız, biz her akşam günün belli bir saatinde okuma saatimiz olur. Herkes ne iş yapıyorsa onu bırakır, gelir kitabını alır ve o zaman zarfında biz okuma saatini yapar, dağılırız. Bu mesela yarım saat bile olsa hakikaten ciddi anlamda bir okuma kültürü oluşturur. Aslında bizim ülke olarak okuma kültürüyle alakalı bir sorunumuz, sıkıntımız var. Okuma kültürü yok bizde.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Katılıyorum söylediğinize. Bunu uygulamak biraz zaman alıyor. Güç değil aslında. Her şey bizim elimizde. Ama bunu uygulamamız gerek tabii ki. Zaman, şartlar bazen uygulayamayabiliyoruz. Biz de bunu denedik belli bir süre. Yapmaya da çalıştık.
Evet.
Ama tabii belli bir süreden sonra yapamadığımız zamanlar oldu. Ama inşallah çocuklarımız bunu uygularlar. Daha çok kitap okurlar. Zamanlarını daha çok kitaba ayırırlar. Öyle söyleyeyim. Şu anda çağ internet çağı.
Evet.
Daha çok elimizde telefonlarla vakit geçirmek daha bize cazip geliyor.
Evet.
Aslında yanlış yaptığımızın farkındayız. Ama zamanla inşallah bunu kitaba döndürürüz diyeyim. Ne diyeyim daha başka?
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Dilinize sağlık. Hakikaten bizi mutlu etti bu yayınınız. Kısa bir ara alacağız. Serap Hanım'ı uğurlayalım. Size ve ailenize sağlıklı bir yaşam diliyoruz Serap Hanım. Ondan sonra da kısa bir araya girelim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Başarılar diliyorum yayın hayatınızda.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Üniversite.